Aselsan, şirket incelemesi, sahibi ve ortakları. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyaçlarının milli imkanlarla karşılanması için 1975 yılında kurulan Aselsan, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağlı bir anonim şirkettir. Aselsan hisselerinin %74,2'si DSK Vakfı'na aittir. %25,8'lik kısım ise Borsa İstanbul'da işlem görmekte. Aselsan, 2021 ciro 16 milyar, 81 ülkeye ihracat, 9000 üzeri çalışanı, 5000 üzeri stratejik ortakları ve 500 üzeri ürün çeşidi ile hizmet vermektedir. Aselsan, 2023 bilançosu, şirketin 2022 4. çeyrek net karı 6 milyar 123 milyon TL seviyesinde gerçekleşti. Aracı kurumların ortalama beklentisi 4 milyar 74 milyon TL. 1 Ocak 2022, 31 Aralık 2022 döneminde toplam 11 milyar 915 milyon TL net kar açıkladı. Böylece şirketin 4. çeyrek net karı beklentilerin %41,4 üstünde gerçekleşmiş oldu. Şirket 2021 yılını 7 milyar 130 milyon TL net kar ile geride bırakmıştı. Açıklanan 2022 yılı net karı bir önceki yıla göre %67 artmış oldu. Yatırımcılar arasında en çok merak edilen konulardan biri de Aselsan'ın açıklayacağı temettü tutarı oldu. Geçtiğimiz yıl 16 Kasım 2022 tarihinde pay başına brüt 0,2 TL net 181 TL temettü ödemesi yapan şirketin temettü verimi %0,49 seviyelerinde gerçekleşmişti.